Efendimiz Züleyha'ya selam.
Radamon sen miydin? Bana Yuzarsif'ten bir haber mi getirdin?
Her gün başka bir şehirde. Silo yapımı, tarlaların ekimi ve vergi toplamayı denetliyor efendim. Ayrıca ekinleri toplamak ve kıtlıkla mücadele etmekle uğraşıyor. Geçen 5 yıl zarfında Akhenaton'a danışmak, görüş alışverişinde bulunmak için defalarca Tebs'e gidip geldi.
Eğer yine gelirse bana haber verir misin?
Onu gördüğünde bizi haberdar etmeleri için saraydaki arkadaşlarımla konuşmaya çalışırım.
Saray nöbetçilerinin görevine son vermek istiyorum.
Saray nöbetçilerinin aylığı bir süredir ödenmiyor.
Sen sarayımızın en güvenilir askerisin. Sufer'den ödemesini isteseydin.
Rudamon Züleyha'nın izni olmadan hiçbir şey yapmaz.
Bütün saray mensuplarının ücretini ödeyiniz. Bu sarayın Potifar'ın ölümünden sonra bu kadar çok muhafız ve askere ihtiyacı yok. Anladınız mı? Hepsini görevden alın. Hufo ve Sufer'i buraya çağırın.
Ama efendim, muhafız olmadan sarayda güvenlik olmaz. Yağmalanması işten bile değil.
Siz varken içim çok rahat.
Bu işin çok tehlikeli olduğunu ve tek başıma işin üstesinden gelemeyeceğimi bilmeme rağmen emrinize itaat edeceğim efendim.
Bir zamanlar bu saray ülkenin ikinci adamı Potifar'a aitti. Peki ya şimdi? Şimdi ise bu saraya ilgi duymayan ve yaşama sevinci kalmamış, yenilmiş ve umutsuz bir dul kadına ait. Yuzarsif'in gönlümde tutuşturduğu alev olmasaydı kendimi öldürecektim. Hayatımda Yuzarsif'ten başka hiçbir şey yokmuş gibi hissediyorum. O hayatıma girdiği günden beri hayatımda çok şey değişti.
Beni iyi dinleyin. Saraydaki bütün muhafız ve çalışanların ücretlerini ödeyin. Radamon dışında hepsinin işine son verin. Artık aylıklarını ödeyecek güçte değiliz. Ayrıca tapınaktaki kahinleri de gönderin. Yemek ve diğer harcamalarını karşılamamız artık mümkün değil.
Amon tapınağı daha o inançsız bu saraya adım atar atmaz kapanmalıydı. Şimdiye kadar da boşuna açık kalmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.